Bizim olsun mu?
Anne.
Baba bu bizim olsun mu?
Bizim, bizim zaten.
Bizim mi olacak?
Bizim zaten.
Ama her zaman bizim evde dursun, tamam mı? Her zaman, tamam mı?
Hı.
Kocaman.
Evet, cırcır böceği hakkında ne düşünüyorsun Ali Osman?
Ne bilmiyorum, kocaman.
Evet. Araba niye cırcır böceği mi yener yoksa ateş böceği mi?
Ateş böceği. Ay araba.
Hayır. Arı mı yener, bu mu yener yoksa ateş böceği mi?
Araba.
Araba yok ki.
He arı.
Arı mı?
Cırcır böceği sesi nereden çıkartır? Kanatlarını sallayarak. Gördünüz mü?
Cırcır böceği.
Evet.
Ama ama başka
Şu anda bize bakıyor cırcır böceği. Arkasında sanki iğnesi var.
Ama iğnesi var.
Evet.
sokarsa
Sokmaz. Evet Ali Osman.
e, düşmanlarım öldürür.
Yakalayın.
Cırcır böceğini gördün, ne düşünüyorsun?
<laughs> Bilmiyorum.
Hüma, sen ne düşünüyorsun cırcır böceğini gördün?
Ara.
Arı mı zannediyorsun?
Ehe.
Güzel mi cırcır böceği?
Ehe. Ama hemen yakalayayım.
Dur. Dur.
Yakalayayım mı? Da.
Bak şurada ağzı var.
Hı hı.
Hani? Hmm.